Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayardan nasıl Google Chrome'u özelleştireceğinizi göstereceğim. Şimdi öncelikle bak, tuşlar gözüküyor mu? Gözükmüyor hiçbir şey. Şimdi Yiğit, biraz gel şuraya. Sen şöyle tut şu uygulamaları. Tamam. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bakın, bu mouse. Mouse'da öncelikle Google'a giriyoruz. Google'a girdik. Aç'a bas. Google aç. Google açıldı mı? Yana geç. Tamam, benim Google'ım neden bu kadar renkli? Şimdi size onu öğreteceğim. Bakın. Bakın şu Chrome'u özelleştire tıklayacaksınız. Göster bak. Şurada bak. Bak şimdi bak bak bak. Bak. Bakın burada Chrome'u özelleştir diye bir tuş var. Ha. Dur bekle. Şimdi Google Chrome'u özelleştire tıklıyorsunuz. Tıklayın. Sonra oradan yine tıklayın, yine tıklayın, yine tıklayın. Böyle böyle tıklayın. Sonunda böyle geri ya da ileriye tıklayın. İnceleye tıklayın, incele. Sonra bu çıkıyor kendiliğinden. Chrome'u özelleştire yeniden tıklayın. Sonra bak yine aynısı çıkıyor ya. Ne oluyor ya? Abi çık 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 çık.
Çünkü sözler var.
Çık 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 çık.
Sen gösterdim.
Şimdi bilgisayar şu an gitti. Özür, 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 özür. Hemen düzeltebilirim. Ya ne oluyor aptallar ya? Lan, lan, lan. Lan. Oğlum, babam bizi görürse mahvedecek. Ne yapayım?
İlahi bir bilgisayar.
Lan! Lan! Oğlum ne oluyor? Bilgisayar çatlatılıyor. Bilgisayar çatlatılıyor. Dünya patlatılıyor. İt kapat lan, dünya patlatılıyor.